130 yıl önceki Osmanlı dönemi Suriye'sini fotoğraflarla gözler önüne seren 2. Abdülhamit Dönemi Suriye adlı eser Demirören Yayınları'nın basımıyla okurla buluştu.
Üç dil olması çok iyi.
Aynen, o üç dile zaten bir şeyde de göndermede bulunmak lazım.
Evet. Evet. Alman İmparatoru.
Ya ben bunu şaşırdım gerçekten ama.
Müthiş. Evet.
Yani Alman İmparatoru surların etrafını da çevrelemişler şeyler mesela.
Şu alt tarafı Helenistik, üstü daha geç devir, Orta Çağ.
Helenistik geç devir. Şu Helenistik'in üstü bak şurada.
Evet. Orta Çağ. Müthiş. Telgraf anıtı bu. Bak telgraf hatları.
Şu da çok güzel. Ben gördüm.
Çok hoş bir detay.
Şu da
Evet. Bu müthiş bir anıt. Bu telgraf anıtı. Bakın şurada telgraf hatları var. Yukarıda çok hoş bir minyatür
cami.
cami.
Cami var. Özgün bir anıt.
Evet, çok müthiş bir anıt. Şu anda duruyor mu acaba? Hükümet konağı.
Hükümet konağı. İşte orada mimari de mesela
İdadi öğrenciler görüyor musun?
bölgenin şeyinin dışında yani bir Osmanlı üslubu var.
İdari yapılara çok önem veriliyor.
Ha, şu yangın.
Şu çok önemli bir belge. Bu Demirören Yayınları'nın çıkarttığı Suriye kitabı çok önemli bir kitap ve bunun için Demirören Yayınları'nı gerçekten tebrik ediyorum. Bu kitap Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit'in iradesiyle oluşturulmuş muazzam bir fotoğraf koleksiyonu, Yıldız Albümleri adıyla bilinen, o dönem Osmanlı, tüm Osmanlı ülkesini belgeleyen muazzam bir fotoğraf koleksiyonunun küçük bir parçası. O dönemde II. Abdülhamit dönemin çok iyi fotoğrafçılarını ülkenin dört bir yanına göndererek <clears throat> bu tür fotoğraflar çektiriyor. Bunun amacı bilgi sahibi olmak. Yani ülkenin en uç noktasına kadar neler yapılıyor. Özellikle binalar, resmi binalar, okullar, buna çok önem verilmiş. Öğrenciler, o okul öğretmenleri, o bölgede yaşayan insan profili. Tamamen bir bilgi alma, yani imparatorluğun dört köşesinde neler oluyor, neler bitiyor. Müthiş bir belgeleme.
Dolayısıyla böyle bir arşivin yayınlanarak herkesin kullanımına sunulması çok önemli.
Kitap adından da anlaşılacağı üzere Suriye'nin özellikle de kültürel mirası ve sosyolojik geçmişine vurgu yapan bir içeriğe sahip. Bu yönüyle ön plana çıkıyor. Diğer yönüyle de şunu söyleyebiliriz. Mesela belli zaman dilimleri içerisinde şehirler, yapılar, hatta bazen insanlar da fiziksel dönüşüme ve değişime uğruyor. Şöyle bir baktığımız zaman da Suriye yakın zamanlarda çok şeyler yaşamış bir yer. Bu yaşantı tabii bazen negatif olarak bazı dönüşümlere de sahip olabiliyor. Maalesef bu kültürel miras da bunlardan etkileniyor. Ve geçmişle günümüz arasında o köprüyü sağlayan bu kültürel miras sadece adı üzerinde bir miras olarak değil de yaşanmışlıklarıyla geçmişe vurgu yapan yapılar. Fakat ne yazık ki işte bu son dönemlerde yaşanmış olan bazı olaylardan dolayı o ciddi miktarlarda zararlar gördü. Şimdi kitap da yaklaşık günümüzden 130 yıl kadar önceye ait fotoğrafları içeriyor. Suriye'nin çeşitli yerleriyle ilgili. Hatta bunun içerisinde mesela Hicaz Demiryolları'nın geçmiş olduğu havza da o civarlarda. Onu da içerecek şekilde bazı veriler var orada. Böylelikle hem iletişim de kolaylaşıyor o dönemde. Ve aynı zamanda tabii Osmanlı İmparatorluğu o dönemler henüz çökmüş olmadığından dolayı bazı ülkeler hala Osmanlı İmparatorluğu'nda mevcudiyetini devam ettirmekteydiler. Bunlardan bir tanesi de Suriye. Suriye'nin bir de özellikle de Helenistik bir geçmişi var, çok sağlam. Yani, tabii ki günümüzden binlerce yıl öncesine dayanan bir yerleşim yeri. Çok fazla miktarda burada insanlık geçmişinin izlerini sürmek mümkün. Böyle bir yer olunca da tabii haliyle bir dönem özellikle Sultan II. Abdülhamit döneminde de Suriye imparatorluk içerisindeki önemli ülkelerden biri olarak dikkat çekmiş. Burada işte kitaptaki fotoğraflara bir baktığımızda Şam özellikle başta olmak üzere, ağırlıklı olmak üzere Halep ve çevresine dönük, işte Rakka'da var bunların arasında, İdlib, bu bölgelerle ilgili öne çıkan çok çeşitli, çok değerli belge niteliğinde fotoğraflar var. Mesela Osmanlı döneminde orada inşa ettirilmiş olan yapılarla ilgili fotoğraflar var. İşte mesela Şam'daki Süleymaniye Külliyesi gibi ya da işte yine Halep'teki Osmaniye Külliyesi gibi. Bunlar son derece değer arz eden yapılar Osmanlı için ve 19. yüzyılın sonlarındaki haliyle onları oradan takip etmek mümkün.
İşte ya da ne bileyim Şam'daki Emeviye Camisi ya da işte önemli türbeler, işte Hazreti Yuşa'ya atfedilen türbe başta olmak üzere çok çeşitli yapılarında izlerini sürmek mümkün. Dediğim gibi bunlara mesela günümüzle o geçmiş dönem arasındaki karşılaştırmasını rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Sultan II. Abdülhamit döneminde bir proje gerçekleştiriliyor. Hicaz Demiryolu projesi. Buradan işte kutsal topraklara kadar devam eden bir proje. Bu projede tabii önemli arterlerden geçiyor demiryolu. Çeşitli istasyon binaları vesaire vardır. Şimdi bunun tabii ki yapılmasının çeşitli amaçları var ama öncelikli amaçlarından bir tanesi imparatorluğun işte batısıyla daha doğusu ya da güneyi arasında o çizgiyi, o iletişim hattını kurabilmek. Ekonomik olarak da tabii taşımacılık önemli çünkü o yıllarda taşımacılık sektörünü canlandırmak. Onun dışında tabii ister istemez bunlarla beraber bir de kültürel etkileşim de gündeme geliyor. Daha evvel işte yolculuklar biliyorsunuz at sırtında, at arabasıyla vesaire yapılıyor ve günler ve hatta aylar sürüyor. Ve trenle beraber bu durum da ortadan kalkıyor. Bu da iletişim daha hızlı olmasını ve kuvvetlenmesini sağlıyor. Bunun bir ayağı olarak da imparatorluğu dışarıya tanıtmak, özellikle de yeni kıtada, yani Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Avrupa'nın batısında da tanıtma gayreti var. Neden? Çünkü o yıllarda mesela daha henüz televizyon gündemde değil. Daha işte radyo da keşfedilmiş değil. Bu vasıtayla, fotoğraf vasıtasıyla kendini dışarıya anlatma kaygısı da var. Bu da çok önemli. Aynı zamanda tabii Sultan II. Abdülhamit'in bir imparatorluğun çeşitli yerlerini tanıma gayreti de var. Bütün bunları topladığımızda da işte bu albüm, daha doğrusu işte bu Demirören Yayınları tarafından yayınlanmış olan kıymetli bir çalışma olan Suriye kitabı gündeme geliyor. Onun içerisindeki yaklaşık 200 tane önemli görsel belge var. Bunlar hakikaten çok önemli görsel belgeler ve buna erişme şansının olması da muhteşem. Çünkü Abdülhamit albümü veyahut da işte Yıldız albümü olarak bilinen bu albüm çok binlerce fotoğraftan oluşuyor ve bunlar aynı zamanda Amerikan Kongre Kütüphanesi'nde de yer alan çalışmalar bunlar aynı zamanda.